Merhaba değerli YouTube izleyicileri ve SharinGo ailesi. Ben Sharingo'nun kurucusu Ömer Faruk Albayrak. Bugün sizlerle Sharingo'nun ilham verici hikayesini ve bu heyecan verici yolculuğumuzu paylaşmak için buradayım. Avustralya'da altyapı sektöründe başarılı bir firmanın kurucu ortağı olarak gurur dolu bir deneyim yaşadıktan sonra 2021 yılında Türkiye'ye döndüm ve Antalya'ya yerleştim. Bu dönüş benim için sadece coğrafi bir değişiklik değil, aynı zamanda yeni bir iş fikrinin de başlangıcı oldu. Antalya'da araç kiralama sektörüne giriş yapmayı planlarken çevremdeki insanların pasif gelir arayışlarını gözlemledim. Bu, yıllar önce hayalini kurduğum bir süper uygulama fikrini yeniden canlandırdı. Avustralya'da tanıştığım ve fikirlerine büyük değer verdiğim Nusret Yaman ile bu fikri paylaşarak birlikte Sharingo'yu hayata geçirmeye karar verdik. SharinGo, insanların araçlarını kullanmadıkları zamanlarda kiraya vererek pasif gelir elde etmelerini sağlayan bir dijital platformdur. Kiralamanın yeni yolu paylaşmak mottosuyla araç kiralama sektörünü yeniden şekillendirmeyi hedefliyoruz. Uygulamamız araç kiralama firmalarına filolarını genişletme ve dijitalleşen dünyada rekabet edebilmelerine imkan sunarken, bireyler için de araç masraflarından kurtulma ve ek gelir elde etme fırsatı sağlıyor. SharinGo aynı zamanda bir sosyal sorumluluk projesidir. Alkollü araç kullanımını azaltmak, trafik kazalarını minimize etmek ve araç masraflarını düşürmek gibi önemli hedeflerimiz bulunmaktadır. Bu bağlamda Sharingo'nun Valet hizmetini vurgulamak istiyorum. Bu hizmet kullanıcıların araçlarını güvenli ve kolay bir şekilde A noktasından B noktasına taşımalarını sağlıyor ve araç bakımı, yıkama, lastik değiştirme gibi ihtiyaçlarını uygulamamız üzerinden kolayca planlamalarına imkan tanıyor. Sharingo'nun Antalya'dan başlayarak tüm Türkiye geneline yayılmak ve uluslararası arenada yer almak gibi geleceğe yönelik çok büyük hedefleri var. Sharingo'nun bu hedeflere ulaşacak potansiyeli olduğuna inanıyoruz. Çünkü SharinGo sadece bir iş fikri değil, aynı zamanda geleceğe dair bir vizyonun ürünüdür. Bu heyecan verici yolculuğu sizlerle paylaşmayı ve birlikte büyümeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim.